Yok, Suriye ile ilgili bir şey yok. Hepimizde Suriye pasaportu da var. Kimliği de var. Sacramento da var. Onlarda da var. Türkiye sorun değil. Onlar için de sorun değil. Bizim için de sorun değil. Tüm dünya birbiri için sorun değil yani. Suriye ile bir ilgili sorun yok. Kesinlikle. Zaten pompadır. Yani su bu e, eskiden tulumba dediğimiz var. Su tulumbasına benzer. Suriye ondan ibarettir tüm dünyada. Ama önemlidir yani. Petrolle ilgili e, geçimimizi e, onlarla da sağlıyoruz yani. Konu o kadar basit. Suriye ile ilgili bir sorun yok. Olsa çaresini buluruz. Ee, öyle bir şey yok benim bildiğim kadarıyla. Suriye ilgili sorun yok ama terör var doğru, mafya var. Ee, randıman veriyor, alıyor, enflasyonla uğraşıyor. Yani adamlar rektifiye. Her şeyde rektifiye girmiş durumda, jikle durumunda. Yapılan iyi bir şey de değil. <coughs> Çözümü bulunmak zorunda.
Yan gelip yatıp maaşlarını alıyorlar.
Efektif çalışıyorlar zaten. Sıfıra efektif çalışıyor. Diyecekli, eleganslı çalışıyorlar. Yanlış hesap Bağdat'tan dönermiş. O Suriye konusu e, zamanında Türkiye çok yedi, yenildi, içildi, gezildi. Suriye ile çok büyük arkadaşlık edildi. Biz bunlara şahidiz yani. Gördük İzmir'de, İstanbul'da, dünyanın beş bir yanında. Haberimiz var. Yurt dışında da aynı. Suriye'dir. Suriye'de pek bir şey yok ama petrolü var. Araplara yakın. Suriye ile ters düşmeye bakar. Ters düşmezse iyi eder Türkiye. Ters düşerse kendisi bilir. Yani sırf kendisi ters düşürür, dünyayı da ters düşürür. Zıt duruma düşürür, başımıza iş. İnşallah öyle bir şey yapmaz mı? Bilmiyorum.
Suriye vatandaşları Türkiye vatandaşı olacak diye bir e, söylenti var.
Vatandaşlığı alır mı acaba Türkiye?
Doğumlu olmak gerekiyor Türkiye. Suriye'de de doğumlu olmak gerekiyor. Şimdi Suriye Suriyeli alamaz, Türkiye Türkiye'li alamaz. Kolay bir iş değil ki bu. Öyle bir şey sanmıyorum olsun.
İşsizlik maaşı alan var.
İki tarafta da var işsizlik maaşı.
Türkiye
Dünyanın her yerinde var. Bu mevcut. Bana da verseler ben de alırım. Ayıp değil ama konu farklı konu. Suriye'nin e, toprağı Kolombiya'ya yakındır. Yani uyuşturucu da var, her şeyde var. İstenilen neyse adam gibi açıkça söylenmedikten sonra Suriye cevaplamaz. Savaştan da kaçınmaz. Türkiye de öyle. Nereye varırsa bilmiyorum. Ben de yanlarına almıyor iki taraf. Hatayı oradan yapıyor zaten. Ben de karışmıyorum.
bir de dünyada en büyük mafya Kolombiya mafyası söyleniyor. Bu doğru mu acaba reisim? Ben çok merak ediyorum bunu. Benim özel bir sorum olsun. Dünyada en büyük,
O hepsi mafya vallahi, paradır yani. Şu averaja bakar. Bir iki saat e, arayla shopping center'a, dükkanlara girmekte, alışveriş yaparken e, bir şey yok, bir fark yok yani. Ay, suç suçtur. Suç neyse odur yani.
yani dünyada en büyük mafya Kolombiya mafyası değil mi? Ya da daha büyük mafyalar var mı? Brezilya mafyası. Bunlar da tehlikeli deniliyor. <laughs> Güldünüz. <laughs> Neşelenelim biraz.
Ya, İş mafyaya döküldükten sonra kan gövdeyi götürür. Bu böyle değil yani.
Yani Kolombiya mafyası mı, Brezilya mafyası mı?
Kolombiya'ya geçer.
Kolombiya biraz ağır basıyor değil mi?
Kolombiya bastırır. Kolombiya Vietnam'da da var. Dünyanın her yerinde de var. Kolombiya, ben İtalya'yı mesela öyle bir şey olsa İtalya derim ama ya Belçika, Fransa derim ama öyle bir şey değil yani konu. Adamlarda var.
Her şey var.
Kolombiya başka çünkü.
Suriye'de var mı?
Suriye, Suudi Arabistan var. Suudi Arabistan'ı zaten e, bu işin takdirini almış insanlar. Bu böyle değil.
Araba dizaynlarından belli şimdi. Boeing dizaynlarından belli. Motor güç sayısından, rektifiye giriş çıkışından, efektifinden, her şeyin trendinden belli. Bu, bunu yalana gerek yok. Adamlarda var. Amerika kredi olmuş. Şimdi bu UEFA FIFA'ya bakıldığında ama bu tarafta da var. Bu tarafta hakir görülecek şekilde değil. Denge dedik.
Şike var diyorsunuz yani.
Ama ne taraftan orta? Ya bunu tek başına çık. Tek başına ben mafyayım, evleri gez, iş, bu böyle değil. Milletvekili, senatörler de bu, bunun bir e, iş gücü var. İş gücü olduktan sonra konu farklı konu yani. Performansına bakar, uyku saatine bakar. Kolombiya ile bizimkisi bir değil ki Avrupa'nın, Arapların. Adamlar erken <laughs> e, yatıyor, uyuyor, sabah erken kalkıyor. Tavuk nasıl denizli horozu onlar. <laughs> Vallahi tavukla bir nasıl denk getiriyor getiriyor. Adamlar anlıyor bu işten. Biz uykuya doyamıyoruz.
Dün bayağı sinirliydin reisim.
Ben sinirlenmedim. Ben sinirlenmedim. Ee, konu farklı konu.
Dün bir şeye sinirlenmiştin ama ben de soramadım. Doğal bir yayın yaptık. Bugün de tekrarı olsun dedim.
Hı hı.
Dün biri damarına basmıştı reisim. Ama benim yanımda nedense sinirlenmiyorsun bazen.
Ya ben, bendeki miktar parayı beğenmiyor, kendisininkini beğenmiyor. Sen bendekini beğenmiyorsun, sen e, İsviçre kasaları kabul ediyor. Böyle değil ki.
Reis bugün sakin, güne relax başladı. Bugün gayet iyidir reisimiz. Reisim beni seviyor musun?
Ben herkesi severim abi.
Beni ne kadar mesela?
Ben herkesi çok severim, sorun yok. Öyle bir sorun yok. Ben bastırmaktan yana değil. Ben belli ederim. Bir bak kendimi ben kenara çekilirim. Ben yapabiliyorum. Diyor biz de yapabiliyoruz. Ben bazı şeye kızarım da artık aşma beni, aşma yani. Ben yapabiliyorum, sen yapabiliyorsun. Böyle değil, bize ortaklık olsun diye değil. Türkiye'sin koskocaman.
Havalar da çok ısındı bu arada reisim ya. Yani Mersin bildiğimiz gibi her sene sıcak olurdu ama bu sene çöl sıcakları geldi. Arap sıcakları geldi.
Hepsi spastik zihinsel özürlü. Kantara soksam ruh sinirden hemen alırım sertifikasını, belgesini. Hepsi de zihinsel özür. Ama ne yapacaksın insan? Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar zihinsel insan bir araya getirilmez, yasaktır. Bu kadar zihinselle sen beni ne mücadeleye sokuyorsun? Herifin anasını avradına sövsen, Allah'a kitaba sövsen adam diyor ben de sıfıra sıfır çıkarım. Ben öldürüyorum de ben de öldürüyorum de. Böyle bir ahlaksızlık yok ki dünyada. Nereye şikayet edersen et. Ne zaman hakkını alırsan al. Hakkını ne zaman alırsan al. Var mı öyle iş, var mı ya? Valla Suriye ile uğraşırsa Türkiye'nin canı yanar. on yedi tane devlet var arkasında. Arap Arap'tır. Türkiye'yi tanımaz ki. Adam Arap, doğuştan Arap. Avrupa'ya da aynısını yapıyor Türkiye. Avrupa, ben de Avrupalıyım diyor. Aralarına girip karıştırıp çıkmaya alışmış. Türkiye'ye yerleşen alışıyor. Bir e, işin içerisinde bir gariplik var. Bakalım çözeceğiz. Ne ne bok yemeye çalışıyor affedersiniz.
Evet, çok teşekkür ederiz reisimize. Herkese mutlu günler diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.